İstanbul'da ilgili bir konu daha gündemimizde yok. Olmadığını daha önce de söylemiştim. Evet. Kanal İstanbul üzerinden polemik yaratmak, konuyu başka alanlara çekmeye çalışma çabası milletimiz nezdinde de karşılıksız kalacaktır. Bunu muhalefetin iyice bilmesini buradan tekrar ifade ediyorum. Peki konuklar yapılıyor. Evet. evet bağlantısı ve O konuklar daha önce seçim meydanlarında söz verdiğimiz milletimizde sosyal konut yapacak ve bu anlamda ev sahibi olmayan vatandaşlarımızın ev sahibi olması için yapmış olduğumuz bir çalışma. Kuralları çekildi. Alan her bir vatandaşımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Yani onları söylediği gibi Araplara veya herhangi bir ülke devleti vatandaşına konut satılmış değil. Alanların hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, ev sahibi olmayan alt gelir grubu kardeşlerimiz. Dolayısıyla verdiğimiz sözleri de bu çerçevede tutmaya devam edeceğiz. Orada 44 bin e, konut şu an İstanbul'da inşası devam ediyor. Arnavutköy'de de 28 bin konutun inşası hızlı, süratli bir şekilde devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda hak sahibi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Ee, ve bu projenin de Kanal İstanbul'la uzaktan, yakından ilgisi, alakası yok. On ülkelerde reklam yapıldığı haber almadım. Reklamlar yapılıyor. mı? On ülkelerde ne reklamı yapılıyor bilmiyorum. Onlar daha çok İngiltere'deki, Almanya'daki, İtalya'daki reklamları takip ediyorlar. Ee, İçerine gelince oraya, işlerine gelince e, Ortadoğu'daki reklamlara bakıyorlar. Daha önce de Ortadoğu'dan gelen turistlerin e, ülkemizde yerinin olmadığına ilişkin de çalışmalar yapıyordu. Yani muhalefetin gündemi bizi ilgilendirmiyor. Biz milletimizin söz vermesi sayıda Arada kaynak. <laughs>